Şu anda 600-700 kişilik bir canlı yayındayız. Aslında benim Trump Coin'i göstermemin bir amacı var. Neden? Çünkü hem Shib'i bildik, hem Pepe'yi bildik, hem Notcoin'i bildik. Yani ilk olan projeleri her zaman anlatmak bir nevi benim görevim. Nereden baksanız 24 seviyelerinden Binance vadeli işlemleri sadece duyurmuştu ve artık spot'u da ekledi. Yani Trump Coin'i bütün her yerde görebilirsiniz. Benim şu anda Trump Coin'i anlatmamın bir amacı var, arzıyla alakalı. Kesinlikle her 4 saatlik bir grafikte olacak senaryoları size bahsetmek istiyorum. Bakın şu anda nereden baksanız bir 14 milyar dolarlık bir piyasa değeriyle şu anda karşı karşıya ve benim de bir beklentim var. Bu beklentimin artık kesin olarak gerçekleşeceğine inanıyorum. Şimdi geçenlerde bir FUD yayıldı. Bunu zaten biliyorsunuz. Öncelikle buna bir değinelim. Bakın 14 milyarlık bir piyasa değeriyle karşı karşıya ve şunu söyleyeceğim. Şimdi birçok insan gerçekten FUD'a kapıldı ve sattı. Birçok insana sattırdı. Bunların hepsini tek tek göstermek istiyorum. Yani burada Solana ağında büyük bir talebinde olduğunu artık göreceksiniz. Solana ağının diğer projelerinde büyük talep göreceğini söyleyebilirim. Ama benim bakış açımda şu anda kesinlikle şu grafiğin öncelikle oluşacağına inanıyorum. Yani burayı kırmadığı sürece bakın 78 grafiği, 78 bin bandı, 78 bandı, 78 dolar bandı. Bu coin için gerçekten şu anda ucuz mu değil mi? Bu şu anda direnci kırdığı zaman bunu zaten görüyoruz ama benim beklentim kesinlikle şu yöndeydi. Bakın şu yöndeydi. Ama altlarda gerçekten büyük bir şekilde alım olduğu için, altlarda inanılmaz şekilde şu seviyelerde büyük bir alım olduğu için ben fazla bir şekilde gerileceğini düşünmüyorum. Ki keza bu seviyelerde çok fazla short açan işlemler de var. Yani CoinGlass'te de buna bakabilirsiniz. Yani benim aldığım seviye burası ve korkunç bir şekilde 25-24 seviyelerini sürekli sürekli geldi ve bunun aynısını burada görüyor. Bunu 2022'de Uniswap'ta görmüştük. 80 kat artışını, 70 kat artışını görmüştük. Keza bu coin'de bunun aynısı olabilir mi aslında? Bir nevi buna da bakacağız. Arzına da bakacağız. 200 milyonluk bir arzıyla şu anda karşı karşıya ve arz eklentisinin hemen olacağını ben zannetmiyorum. Yani bu kilit açılımların hemen olacağını zannetmiyorum. Keza yapmış olacağı daha çok ATH'lar da olacağına inanıyorum. Ama gerçekten de birazcık bıktırma seviyesinde artık ilerleyeceğini düşünüyorum. Yani buradan büyük bir mum ya kesinlikle keza atacağına inanmıyorum. Yani şunu yapacağını düşünüyorum. Ama çok önemli. Gerçekten de o verdiğim saatler inanılmaz önemli. Neden bunu söylüyorum? Çünkü burayı kırmazsa yapacağı hamle bu yani. Bunu yapacağı hamle bu gerçekten de. Buradan da alıp keza bu şekilde artacağını düşünüyorum. Benim satış seviyem duruma göre ya arzla alakalı ya da herhangi bir haberle alakalı bu coin'i yapacağı bir hamle. Bu coin şu anda bir haber coin olmuş. Yani hem Elon'la alakalı hem de Trump'la alakalı bir konsolide olmuş şekilde ilerleyen bir Trump coin var karşımızda. Ve ben böyle anlatırken büyük bir şekilde hala artıyor. Hala artıyor. Eminim ki 4 saatlik şu anda oynuyor ve yapacağı hamle gerçekten de shortları patlatmak. İçeride 500 milyon dolarlar, 200 milyon dolarlar, 100 milyon dolarlar evet satılıyor. Ve bu aslında oluşan bir likiditeyi, ortada var olan bir likiditeyi yapılmış ve hala belki de yapılıyor. Ve o likiditeyi bir nevi aslında şu anda yatırımcıya akıyor. Yani bir nevi yatırımcının elinde olmaya başlıyor coin aslında. Ya bu güzel mi? Güzel bir şey aslında. Geçen ben FUD mesela FUD gibi gözüken şeyi FUD olarak algılamadım. Bir satış baskısı yaratıldı. Ben elindeki likiditeyi bir nevi aslında içeri aktarıyor diye düşünüyorum. Yani bu şekilde inanıyorum. Biliyorsunuz ki geçenlerde bir çocuk vardı, coin çıkarmıştı Solana ağında. Bu çocuk 30 bin dolar kazanıp bütün elindeki coin'in hepsini ne yapmıştı? Satmıştı. Ve sattığı zaman coin 1000 kata hatta daha fazla artmıştı bu coin. Ve o çocuk satmasaydı biliyorsunuz ki o coin yükselmeyecekti. Böyle de bir şey vardı yani. O çocuk elindekini satmasaydı elindeki likiditeyi daha çok değerlendirecekti. Ve bunu ne oldu? Yatırımcılar gördü ve daha fazla alımla karşı karşıya geldi. Keza böyle ilk coinleri ben kaçırmıyorum. Kaçırmıyorum. Gerçekten de affetmem. Ne kadar az girsem ben de korktum. Evet, ben de korkmuşum yani. İşin bir gerçeği, ben de korkmuşum. Ki burada full girmemişim. Şimdi bizim de halkımızın, bizim de insanımızın gerçekten de şöyle bir gerçeği var. Yani girdiğimiz zaman bir tane giriyoruz. Öyle 2-3 tane coin'e, 10 tane coin'e girmiyoruz. Kendimizi aldatmış gibi hissediyoruz. Değişik bir algımız var gerçekten. Girdiğimiz zaman full in. Full direkt giriyoruz yani. Ve all in yani direktmen bizim öyle bir kafa yapımız var gerçekten de. Ve ben de keşke, ya bilemiyorsun işte, keşke keşke diyoruz ama neyse diyelim biz buna. Şimdi benim grafikteki bakış açım bu. Piyasa değerinin buradan bir 5 milyar doları artık böyle kesin olarak göreceğimizi düşünüyorum. Keza arzını biliyorsunuz ki maksimum arzını biliyorsunuz. Milyarlık diyelim biz buna. Milyarlık bir Trump şu anda var tedarikte. Tedarikte yani bir şekilde burada duruyor. Şu anda toplam arzı baktığımız zaman şu anda belli seviyelerinde ama ben arz arttırılacağını, arzın net bir şekilde arttıracağını düşünüyorum. Keza şu anda değil. Bakın 200 milyonluk bir Trump şu anda karşı karşıya dolaşımdaki. Dolaşımda şu anda bu kadar var. Eminim ki Fazla bir alım için, fazla bir sektöre artık net bir şekilde adım için, bu piyasa değerini arttırmak için bu arzı arttıracaklar. Kesinlikle arttıracaklarını düşünüyorum. Ama bundan öncesi en azından 78-98 bantlarına geleceğini düşünüyorum. Emin olun ki burada çok fazla alım yapan, çok fazla short işlemi yapan çok fazla oyuncu var. Bu iki senaryoyu kapattıktan sonra biliyorsunuz ki Trump böyle bir haberle direktmen sitesini paylaştı ve coin'in adresini paylaştı. Ben şuna inanıyorum. Gerçekten şuna inanıyorum. Bu adam 2016-2020 senelerinde size fazla bir şekilde para kazandıracağım ve sonsuz bir şekilde para kazandıracağım diye bir algı yaptı. Evet, bu adam zaten, bu adamın mimleri vardı yani. Çok önceden bu adamın mimleri vardı ve bu adamın bu böyle bir senaryo yapması gerçekten de çok normal. Ben bunu zaten Telegram grubumuzda da duyururum, burada da duyuruyorum, YouTube'da da duyuracağım. Demek istediğim aslında bir nevi Trump'ın bu şekilde hamle yapacağını ve Solana ağının hem Solana coin'in 320 dolarlara geleceğini ve ATH'ı da yaptığını zaten gördük. Burada zaten adresi paylaşılıyor. Solana yazması bile zaten diğer mimler için çok güzel bir şey. Burada zaten çoğu senaryoyu paylaşmış ve benim de sizlere bahsetmek istediğim aslında burada apayrı bir senaryo var. Apayrı bir senaryo var. Trump Coin'den çıkan para, arz basıldıktan sonra çıkan para Ethereum'a kayacağını bir nevi düşünüyorum. Ya Solana'ya kayacak ya Ethereum'a kayacak, ya bu piyasaya Ethereum baskılayacak ya da Solana baskılayacak. Dominans bu şekilde düşeceğini düşünüyorum. Günlükte baktığımız zaman kısa bir şekilde şuna bir bakayım. Benim kaçırmamam gerektiğini biliyorsunuz. Ben böyle projeleri kaçırmadığımı harbiden biliyorsunuz ya. Gerçekten affetmediğimi biliyorsunuz. Burada bir trend var. Burada bir trend var gerçekten de ve trendin üzerini kırmış ve altcoin'lere fazla bir şekilde zarar verdi yani. Ben Trump'tan çıkacak parayı keza illaki çıkacak. Sonsuza kadar yükselmeyecek. Sonsuza kadar yükselmeyecek. Sonsuz bir algı yapılıyor şu anda. Ama ben bu paranın ya Ethereum'a ya da Solana'ya kayacağını düşünüyorum. Bitcoin'in şu anda yapmış olduğu seviye 108 bin dolarlara kadar geleceğini ve artık paranın da Ethereum'a veya Solana'ya kayacağını düşünüyorum. Bu piyasanın bir şekilde birinin hamle yapıp bakın biliyorsunuz ki yeni yeni oyuncu da şu anda geliyor. Yeni yeni oyuncu ekleniyor ve USDT'nin şu anda artmış olduğunu görebilirsiniz. Bunlara isterseniz yeni sazan deyin, yeni oyuncu deyin, yeni büyük oyuncu deyin, ne derseniz deyin ama Gerçekten de nereden aldığınız, nereden sattığınız gerçekten de önemli değil. Ama bu oyun devam ediyor. Gerçekten de bu oyun devam ediyor. Bu oyun ya yeni ilk geliyor ya da yeni demokratik bir coin geliyor ya da bankacılıkla alakalı bir şey geliyor. Yani yeni oyun her zaman geliyor ve sektöründe bu şekilde akıp ya Ethereum'a bu paralar kayacak ya da Solana'ya kayacağını belirli artık böyle büyük büyük coinlerin hamleler yapıp bu coinlere yavaş yavaş akacağını söyleyebilirim. Her zaman bu şekilde ilerliyor piyasa. Gerçekten bu şekilde ilerliyor. Benim buradaki amacım ilkleri kovalamak. Her zaman ilkleri kovalamak. Şimdi bu 4 saatlikte 11 saat sonrasında gece özellikle bir operasyon yapacaklarını inanıyorum. Tekrardan bir video çekeceğim Trump Coin ile alakalı. Beklemede kalın, gerçekten en önemli senaryoları çizeceğiz. En önemli konuları deneyeceğiz. Beğenin, abone olun gibi söylemler söylemeyeceğim ama yaparsanız da algoritma için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoşça kalın.